Milattan önce yaşayan 7 büyük bilginden en eskisi ve en ünlülerinden biri olan Miletli Thales, bilimin pek çok alanına katkı sağladı ve geleceği aydınlattı. Mısır Matematik Okulu'nun ilk öğrencisi ve doğa felsefesinin kurucusu olan Thales, her şeyin kaynağının su olduğundan yola çıkarak doğa görüşünü deneylerle geliştirdi. İleri görüşlülüğüyle astronomideki yeteneğini kullanarak kış vaktinde zeytin hasadının çok olacağını öngördü ve yanılmadı. Yaşadığı çağın çok ilerisinde düşünebilen bilim insanı, savaş zamanında bir nehrin aşılması konusunda nehrin kanallarla ikiye bölünerek su seviyesinin düşürülmesini önererek pratik çözümler üreten bir mühendis, denizdeki gemilerin arasındaki mesafeyi ölçmek için de yöntemler geliştiren bir matematikçi oldu. Aynı zamanda gök olaylarını takip eden ve güneş tutulmasını önceden hesaplayabilen bir gök bilimciydi. Büyük bilgin eski Yunan'ı matematik ve astronomi ile tanıştıran ilk kişi oldu. Piramitlerin yükseklikleriyle ilgilenen Thales, bir gün başrahip ve Firavun Amasis'le birlikte bir piramidi seyrediyordu. Başrahip, hükümdarının huzurunda bir yabancıyı güç duruma düşürmek için Thales'e piramidin yüksekliğinin ne kadar olduğunu sordu. Thales, asasını alıp piramidin gölgesinin bittiği yerde kumun içine dikti ve asasının gölgesinin uzunluğunu ölçtü. Daha sonra bir taş parçasının üzerine yaptığı hesapla piramidin yüksekliğini 280 dirsek bularak Firavun'u şaşırtmayı başardı. Böylece dahi adam kendi adını taşıyan teoremi, yani geometrik orantılar ilkesini buldu. Paralellerin homolog orantılı doğru parçalarını iki sekant üzerinde kesmesine dayanan geometrik orantılar ilkesine göre, piramidin durumunda paraleller güneşin ışınları, sekantlarsa sırasıyla asadan ve piramidin yüksekliğinden geçen çekil doğrultulardı.
Bu temellerle atılan geometrik yaklaşımların uzantısı, bugün güneş tutulmasının geometrik prensiplerinin de ortaya çıkmasında yardımcı oldu. Büyük kaşif, astronomiyle de ilgilenerek Batı medeniyetinin doğuya göre daha bilimsel bir yönde ilerlemesine yardımcı oldu. Öyle ki yılın süresini 365 güne bölen Thales, güneşin çapını ölçtü ve kutup dairelerinin varlığından bahsetti. Aynı zamanda ay ışığının güneşin aydınlığını yansıtmasından ileri geldiğini söyledi. Milattan önce yaşayan ve çağının binlerce yıl ötesini aydınlatan Miletli Thales, bilim tarihinin en eski ve en başarılı bilim insanlarından birisi oldu. Matematikte ve astronomide Batı'nın ilerlemesine büyük katkı sağlayan büyük dehanın buluşları ve öğretileri, bilimin gelişmesinde sonsuz kapılar açtı.